Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla vs atacağız Free Fire'da. Arkadaşlar yani yenebileceğimi düşünebiliyor muyum? Yani düşünemiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşım çok pro biri. Usta, kahraman. Öyle arkadaşlar. Bir önceki videom iyi izlendi ama çok like almadı. İnşallah bu videom tutar. Arkadaşlar şimdi MP40 aldım yanlışlıkla. Dur de. Dur, P90 alacağım. Gitti, alamıyoruz artık. Arkadaşlar artık alamıyoruz. Gitti. Arkadaşlar işte şimdi arkadaşım çok pro biri. Ve yani almak da çok zor. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Öyle bir hassasiyeti var ki direkt öldürüyor. Çok güzel arkadaşlar o yüzden. Vallahi ben bayağı zorlanacağımı düşünüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Arkadaşlar hassasiyetiniz varsa Desert Eagle kullanın. Çünkü hassasiyet mükemmelse Desert Eagle tek atıyor arkadaşlar. Headshot'tan tek atıyor. Abi kalk ya. Abi değil, yerde sürünüyor. Arkadaşlar yerde sürünüyor karakter. Arkadaşlar arkadaşım buradan görmediğimi zannediyor. Ama ben görürüm de aldı arkadaşlar. Arkadaşlar bence bakalım herhalde 2 vs atacağız. İkisini de 7-0 alacak diye düşünüyorum. Ama yine de çabalayacağım arkadaşlar. Yani bir de arkadaşlar hile bile demeyin arkadaşıma. Çok iyi oyuncu isteyen beni yani bana YouTube'dan yazsın. Desin ki arkada abi ben Free Fire'dan istek attım. Kabul et. Bana istek atın. Ve arkadaşımla sizi oynatırım. Anladınız mı? Yani siz bana istek atın ve YouTube'dan yorum yazın. Tamam mı? Ve isminizi yazın. Ben sizi şu an vs attığım arkadaşımla vs attırırım. Hile demeyin yani. Arkadaşım sadece 3-4 yıldır oynayan çok pro biri.
Sadece ölümsüz gibi arkadaşlar. Ölümsüz arkadaşlar. Ne kadar vurursanız vurun ölmüyor. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar bir kere bile öldüremedim daha. Çok iyi oyuncu. Ölmüyor arkadaşlar. Yani ölümsüz gibi düşünün. Arkadaşlar son çarelere geliyoruz. Pek yenemeyeceğiz gibi görünüyor. Arkadaşlar ne alacağım ki yani? Tekli mi alayım? Yok. Tekli olmaz. Fazla hasar veren şeylerden istiyorum. Arkadaşlar onlardan kullanmak istiyorum. Fazla hasar veren şeylerden. Silahlardan ama fazla hasar veren silah aklıma gelmiyor arkadaşlar. Aklıma gelse kullanacağım. Ama hiç aklıma gelmiyorlar. Yani aklıma birazcık gelse kullanacağım. Ama hiç aklıma gelmiyor. Arkadaşlar şu an arkalamaya çalışıyorum ama o da beni arkalamaya çalışıyor gibi ve geldi. Çünkü burada muhafız duvar koyup gitmiş. Arkadaşlar herhalde bir yere gitti. Belki herhalde aynen tam düşündüğüm yerde. Orada arkadaşlar, oradan girerken gördüm. Arkadaşlar çok iyi aldı buradan. Çok iyi aldı. Arkadaşlar çok zor. Yenemiyorsunuz. Yani nasıl diyeceğim? Ölümsüz gibi bir şey yani. 10.94 ile deneyeceğim bir de. Belki de böyle olabilir. AVM'ye bilmiyorum vallahi. Bunun yeri olsaydı iyi olurdu ama yok. Hani şu yuvarlak şeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bundan AVM'de olsaydı çok iyi olurdu.
Aa, demek oradaymışsın Mustafa'cı arkadaşım. Arkadaşlar tek attı hile gibi. Hile gibi Groza X kullanıyor. Groza X kullanıyor. Groza X. Abi MP5 niye yok ya? MP5 lazım. Arkadaşlar bomba alacağım bu sefer. Şansıma bombalık bir şeyden gelir. Muhafız duvar falan koyar. Yukarıdan sallarım bir tane bomba, ölür. Ama nerede? AK aldım arkadaşlar. AK ile deneyeceğim bunu. Önceden geçen arkadaşlar direkt öldürüyor. Arkadaşlar asla yenemem. İmkanı yok. Mümkünatı yok yani. Mümkünatı yok. Abi diyorum ben size. Mümkünatı yok bunu almamın. Bu tur almanın mümkünatı yok. Arkadaşlar çok tarıyorum arkadaşıma. Ama ölmüyor. Bakın mayın var ama mayın ne işime arayacak ya. Mayın mı koydum ben buraya? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Taret. Arkadaşlar taret var şu an. Ve burada. Oha arkadaşlar yuh. Bu nasıl bir iş? Kaybettim. Arkadaşlar ilk turu kaybettim. İlk turu kaybettim arkadaşlar. Oha ya. Arkadaşlar nasıl alabiliyor? Çok iyi bir oyuncu. Arkadaşlar bir daha oynayacağız. Bir daha diyeceğim arkadaşlar. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Arkadaşlar ben tek siz hepiniz yazıyor ya. Dalga geçiyor. Yine de abi. Zaten pro arkadaşlar bu arada ben bu hesabı yeni açtım. Yani YouTube hesabını da yeni açtım. Free Fire hesabını da yeni açtım. Yani bot mod demeyin Free Fire hesabında. Da arkadaşlar mükemmel silahlar var. Bakın G36 bu mükemmel bir silah arkadaşlar. G36 bakın. Uzaktan vurmak istiyorsanız mesafe, saldırı istiyorsanız saldırı.
Yakın istiyorsan saldırın. Böyle arkadaşlar. Ah ya. Muhafız duvar alamadım arkadaşlar. Ama orada var. Gösterdi bize. İşte muhafız duvar. Arkadaşlar ölümsüz. Ölümsüz. Ölümsüz arkadaşlar. Arkadaşlar ölümsüz gibi bir şey çocuk. Yani çocuk dediğim adam. Ölümsüz arkadaşlar. Ben sadece G36 ile oynayacağım. Bakacağım, bakacağım. Abi niye? Arkadaşlar diyor ki bunlar teçhizat G36C. G36. Arkadaşlar ya PUBG Mobile Lite'a alışmışım tamam arkadaşlar. Yanlışlıkla G36C var orada. Yanlışlıkla G36C diyorum ikide bir. Arkadaşlar taktım kafaya. Bu sefer öldüreceğim. Arkadaşlar ölümsüz diyorum. Ölümsüz arkadaşlar. Ölümsüz. Vallahi ölümsüz ya. Oha ya. Bu nasıl bir ölümsüzlüktür la? Şans arkadaşlar, şans. Şans. Çok şanslı bir arkadaştır. Şans ya, şans. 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 Normalde beni kimse yenemez de. Arkadaşlar böyle dediğime bakmayın ha. Şans değil. Şans ya şans. Vallahi bu kadar şanslı olamazdın. Şanslı ya. Arkadaşlar bu arada arkadaşım şu an vs attığım arkadaşım birazdan izleyecek bu videoyu. Şans şans deyince herhalde bir şey yapacak bana ama. Şanslı ya. Bunu bekliyorum ki insan bu kadar şanslı olur mu? Oo arkadaşlar hile gibi ya. Çocuk adam hile gibi, hile gibi ya. Alacağım ya. Bir kere alabileyim yeter arkadaşlar. Bir kere alabileyim benim için gurur. Canını çok düşürebiliyorum arkadaşlar ama ölümsüz gibi yani.
Ölümsüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şöyle Free Fire oynadığıma bakmayın. Yani oynamak çok zor da. Aha gördüm. Gördüm arkadaşlar, çatıdasın. Çatıdasın yani, göründün. Çatıdasın. Çatıda şunun arkasında arkadaşlar. Tam çıktı arkadaşlar. Hile ya. Hile gibi ya. Hile gibi abi. Bu nasıl bir şey? Çocuk hile gibi. Arkadaşlar G36'yı bırakacağım ya. MP5 3 ile deneyeceğim. Önce de G36 kalsın yanımızda. MP5 3 bayağı vuruyor ama bakalım. Deneyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. İnşallah bu sefer alabilirim. Çünkü ikinci turdayız ve ben daha bir kere bile öldüremedim. Yani aha. Tamam arkadaşlar, bana sıktı bir yerden. Ama nereden? Arkadaşlar kesin bir yere pusmuş ha. Durun arkadaşlar, ben de pusayım. Aha gördüm arkadaşlar. Şu an gördüm işte. Şurada arkadaşlar. Bakalım nereye gitti arkadaşlar. Aha işte arkadaşlar. İşte. İşte. <laughs> Oha. Göründü arkadaşlar. Göründü. Göründün. Göründün.
Arkadaşlar ya. Hile hile gibi, hile gibi. Arkadaşlar hile gibi ya. Yemin ederim hile gibi. Oha ya. Arkadaşlar bu nasıl bir iş? Bu nasıl bir iş arkadaşlar? Ölmüyor. Ölümsüz gibi bir saattir tarıyorum. Son iki sayısı kaldı arkadaşlar. O ikisini de kazanırsa ayvayı yedim. Arkadaşlar bu sefer unutmayacağım. Muhafız duvar. Bu mantar da bastım. Tamam. Bastım her şeyi arkadaşlar bu sefer. Mantar bir kere basabildim ama. Arkadaşlar sıktı derken fark ettim. Olmadı arkadaşlar. Başaramadım. Başaramadım. Nam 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 nam. Arkadaşlar ya silah satın alın. Neyse 20 saniyede alırım. Aa, ne oluyor? MP5. MP5. Ya MP5 2'de kaldı. Çok yanlış arkadaşlar. Tüm silahları satın aldım ya. Arkadaşlar bir evde burada pusacağım arkadaşlar. Bakın burada böyle bekleyeceğim arkadaşlar. Hem ortalarda da kendisi gelene kadar burada pusacağım arkadaşlar. Arkadaşlar tam olarak burada bekliyorum. Bakalım ne olacak, ne yapacak. Neyse can da basabilirim gerektiği zaman. Tamam arkadaşlar şu an. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, haberiniz olsun. Yani sesim biraz bulanık çıkıyor. Garip. Arkadaşlar çok uzak bir yere işaretlediğim. Sakın ayağa kalkma ha. Olacaksa gelebilirsin de. Abi görüneceksin, çekil. Arkadaşlar şu drone'u keşke çağırmasaydım. Aha arkadaşlar düşman gelmiş. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar nereden vurdun? Vurdu mu? Kendi mi vurdu? Ben mi öldüm? Herhalde kendi vurdu ya. Evet arkadaşlar kendi vurdu. Kaybettik arkadaşlar. Ne yapalım? <laughs> 7 kere öldük. Ah. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyle bitti. Yani arkadaşlar böyle geçti. Hadi görüşürüz ve bay bay.